Merhaba dostlar. Ay Yıldız kanalına hoş geldiniz sizleri. Bugün doğanın gerçek hayata ve Afganistan'ın doğasını keşfedeceğiz sizlerle beraber. Hep birlikte bugün sizleri Afganistan'ın büyüleyici doğasına ve çobanların sırlarla dolu dünyasına götürüyorum.
Hazırsanız, başlayalım. Afganistan'ın saklı cennetleri, doğanın kalbinde bir keşif. Doğanın kalbinde, keşfedilmemiş güzelliklerin izinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Her kışın ardından gelen bahar, Afganistan'ın vadilerini ve dağlarını bir renk cümbüşüne çeviriyor. Lale tarlaları, çiçek açan ağaçlar ve yeşeren çayırlar, doğanın en güzel resmini çiziyor. Tabiat sadece bitkiler için değil, hayvanlar için de yeniden doğuş demektir. Göçmen kuşlar geri döner. Yabani hayvanlar vadilerde görülmeye başlar. Ve çobanlar, sürülerinde yeni doğan yavruların sevincini yaşar. Afganistan'ın çobanları, dağları ve doğası. Afganistan, sert ve görkemli dağları, binlerce yıllık çoban kültürü ve vahşi doğası ile dünyanın en etkileyici coğrafyalarından biridir. Burada doğa sadece bir manzara değil, hayatın ta kendisidir. Çobanlar için bu dağlar bir ev, bir meydan okuma ve aynı zamanda kutsal bir varlıktır.
Afganistan'ın çobanları, göçebe yaşamın sessiz kahramanları. Afgan çobanları, nesiller boyunca doğanın sert koşullarına uyum sağlayarak yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Onların hayatı, doğaya ve hayvanlarına duydukları derin bağlılıkla şekillenir. Çobanların günlük hayatı. Sabah erkenden hayvanlarını yaylalara götürürler. Yol boyunca nehir kenarlarında mola verip dua ederler. Güneşin altında uzun saatler boyunca yürüyerek taze otlaklar ararlar. Akşamları sürülerini güvenli bir yere toplar ve çadırlarının önünde ateş yakarak geceyi geçirirler. Gece boyunca kurtlara ve diğer vahşi hayvanlara karşı nöbet tutarlar. Çobanların sadık yol arkadaşları, Afgan köpekleri. Afgan çobanları, sürülerini korumak için Afgan mastif ve kuşi gibi köpekleri yetiştirir. Bu güçlü ve sadık köpekler, kurtlar ve çakallarla savaşarak sürüleri korur. Bir çoban için en büyük sınavlardan biri, vahşi doğayla mücadeledir. Fırtınalar, dondurucu soğuklar ve aç yırtıcılar, onların hayatlarının bir parçasıdır. Afganistan'ın dağları, vahşi ve büyüleyici doğa. Afganistan'ın dağları, sadece bir coğrafi özellik değil, aynı zamanda halkın kimliğini ve kültürünü şekillendiren kutsal bir unsurdur. En önemli dağlık bölgeler. Hindukuş Dağları, yedi bin metreye kadar yükselen zirveleriyle göçebelerin ve çobanların evi. Panjşir Vadisi, yemyeşil vadiler ve berrak sularıyla ünlü. Badaksan Dağları, izole, el değmemiş doğasıyla vahşi yaşamın merkezi.
Nuristan ormanları, yoğun çam ağaçları ve nehirleriyle çobanların yaz aylarında hayvanlarını otlattığı bölge. Bu dağlarda kar leoparları, kurtlar, dağ keçileri ve kartallar yaşar. Çobanlar, bu vahşi doğayla barış içinde yaşamayı öğrenmişlerdir. Afganistan, sadece tarih ve kültürüyle değil, doğasıyla da bir cennet. Eğer bu yolculuktan keyif aldıysanız, beğenip abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim ve minnettar olurum. Bunun gibi videolarını da sıklıkla hazırlamış olurum. Sizin için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz.